Günahlar ayyuka çıkmış. Bu işlerden haberi olmayanların zaten istiğfarla, tövbeyle, namazla hiç aklının ucundan bile geçmiyor. Onun tek derdi Paris'e nasıl giderim? Ne tepesiydi onun adı? He? Eyfel. EYFEL Kulesi mi? Öyle mi diyorsunuz? Eyfel Kulesi'ni nasıl görerim? Ya adam nasıl bir algı yapmışsa gavur. Çelik şeyleri böyle yapmış kafasına göre. Ya bizim Çamlıca tepemizle vallahi zerre kıyas etmem onu. Adam Çamlıca'da gezerken ofluyor pufluyor. Paris'e gidip o demirlerin önünde, demirden yapılmış kulenin önünde poz verdi mi o zannedersin adam 8 cenneti birden kazanmış. Niye? Gavur bize öyle bir algı yaptı ki. Geçen gün arkadaşlara dedim ki, bak şimdi siz de kalbinizi yoklayın, kontrol edin. Almanya'ya sohbete çağırıyorlar dedim, adamın gözleri açıldı. Yapma ya hocam, Almanya'ya mı gideceksin diyor. Ne olmuş? Urfa'ya gidince niye gözlerin açılmıyor kardeşim? Tepeciye gelince niye gözlerin açılmıyor? Vallahi Almanya'nın yanına 100 milyon Almanya daha koysanız şuradaki benim Müslüman bir kardeşimin tüyüne değişmem. Tüyüne, tüyüne. Çünkü siz Allah'a inanmış insanlarsınız. Bu gavurların memleketine niye bu kadar özendirdiler bizi ya? Almanya'ya gideceğim deyince adamın gözünde böyle 10 kat büyüyorum. Ulan hoca Almanya'ya gidecek. Ne var Almanya'da? Ne var Almanya'da? Öyle değil mi? Bize böyle bir algı yaptılar. Algı yaptılar. Onun için dikkat edeceğiz. Kiminle takılıyorsun? Kiminle arkadaşlık yapıyorsun? Takıldığın adam, seyrettiğin kanal, okuduğun gazete seni neye teşvik ediyor?